İnsanın yalnız kaldığı anlarda dahi kendi sorunlarına çözüm bulamaması aslında bekarlığın sultanlık olmadığına güzel bir göstergedir. İnsan evlilikle huzur bulacaktır. Değerli gönül dostları, hepinize hayırlı vakitler diliyorum ve yeni bir videoyla karşınızdayız. Sema Maraşlı Hanımefendi'nin evlilik üzerine yazdığı kitapların tanıtımını yapıyorduk. Yine aynı setin içerisinden farklı bir kitap tanıtımını yapacağız. Evet, Mutlu Evlilik Okulu. Bu kitap kendi içerisinde bulunan sette diğer kitaplara nazaran biraz daha farklı. Adeta o kitapların temelini oluşturuyor. Çünkü okul dediğimiz kavram her şey için geçerlidir. Yani hayata dair yaşamış olduğumuz meselelerde bir eğitim süreci gereklidir. Bir süreçten geçmek gerek. Ve bununla alakalı da Sema Maraşlı Hanımefendi kitaplarının içerisinde evlilik okulu ile ilgili şöyle bir kitap yazmış. Bulunan kitaplar içerisinde en kalın bir kitap, en çok sayfası bulunan bir kitap. Bundan dolayı detaylı bir anlatıma sahiptir. İçerisinde farklı farklı konular ele alınıyor. Herkesin ihtiyacı var böyle bir kitaba. Çünkü diğer kitaplarda yaşanan olaylar anlatılıyordu. Ama bu kitapta ise gerçekçi bilgi ve olabilecek ihtiyaçlar üzerine karşımıza çıkabilecek sorunlara karşı nasıl bir tavır takınmamız gerektiğini, nasıl bir tutum içerisinde hareket etmemiz gerektiğini bizlere anlatan farklı konuları barındırıyor. Birkaç konuya değineceğiz. Genel olarak nereden başlıyor? Önce onu ifade edelim. İnsanın evliliğe adım atmadan önceki süreci, yani evlilikle ilgili bazı bilgilere sahip olması, evliliğin basit bir şey olmadığını, aslında bunu gerçekleştirirken de bütün bu meselelerden hareketle daha sağlıklı bir evlilik temeli atma üzerine bu kitabı kesinlikle tavsiye ediyoruz. Evet, Mutlu Evlilik Okulu. Ve baktığınız zaman içerisinden birkaç konuyu sizinle paylaşacak olursak değerli dostlar, hem kadını hem erkeği ayrı bir şekilde değerlendirmiş. Tabii öncesinde bir insanın evliliğe bakış açısına yön vermiş. Bu noktada kalp temizliği diye bir başlık var. Evet, yani insanın kalbi temiz olması gerekiyor. Evliliğe saf, gerçekten olumlu bir bakış açısıyla bakması gerekir ki sonucu da güzel olsun. Yani siz eğer problemli bir kalbi farklı bir, huzurlu bir kalple bir araya getirmeye çalışırsanız sorun çıkar. Çünkü bir tarafta bir sıkıntı, bir sorun var. İşte insanın şahsi olarak kalbini temiz tutabilmesi gerekiyor. Aynı şekilde bekarlık sultanlık mı diye bir başlık var. Bu da bir düşünce hastalığıdır aslında. Çoğu insan bunu yanlış bir şekilde ifade ediyor ya da şakasına da olsa, işin latife kısmı da olsa bunu bir doğru şekli olarak ifade ettiğini düşünüyor ama yanlıştır. Çünkü bekarlık sultanlık olsaydı sadece bir noktada insana huzur verirdi.
Yani insanın yalnız kaldığı anlarda dahi kendi sorunlarına çözüm bulamaması aslında bekarlığın sultanlık olmadığına güzel bir göstergedir. İnsan evlilikle huzur bulacaktır ama o evliliğin huzurlu olabilmesi için tavsiye etmeye çalıştığımız kitap içerisinde bulunan her başlık ayrı bir önem arz etmektedir. Bu noktada Mutlu Evlilik Okulu'nu, yani bu kitabı okursanız, adeta bu okuldan, bu mektepten mezun olursanız hem evliliğe adım atacak gençler için hem evliliğin içerisinde olan çiftlere hitaben bunun faydasını göreceklerini söylüyoruz. Evet, yine birkaç başlığı daha sizinle paylaşacağız. Öncesiyle alakalı dediğimiz gibi hem düşünce olarak hem kalp olarak önemli başlıklar ele alınmış. Ve kadın erkek farklılıklarından bahsetmiş değerli dostlar. Kadının farklı bir fıtratı vardır, erkeğin farklı bir fıtratı vardır. Bunların bir araya gelmesi neticesinde nasıl bir profil olması gerekir? Bununla alakalı alt başlıklar vardır. Evet, onun dışında kadın olmak, erkek olmak gibi ikisini ayrı ayrı değerlendirmiş. Erkekler nasıl olmalı? Yönetici olarak erkek, çünkü bir evin idaresi erkeğin kontrolündedir. Ve aynı şekilde annelikle ilgili bazı kavramlar var. Bir kadının evlendikten bir süre sonra anne olma duygusu, annelik vazifesi, bunlar çok önemli şeyler. Önemli bir başlık daha var. İnce noktalar. Susan kurtulmuştur. Sesin önemi, tatlı hitaplar. Bu üç başlık ise oluşabilecek sorunların bir an önce hallolabilmesi, kendi içlerinde giderebilmesi. Yani evli çiftler arasında şöyle sorunlar olduğu vakit, yani küçük de olsa bir sorun olduğu vakit onun dışarıya taşımasından önce ilk etapta kendi aralarında halledebilmeleri gerekir. Bu noktada herkes bu marifeti, bu anlayışı gösteremeyebilir. Ama asıl mesele bununla ilgili bilgi sahibi olmak ve bunu kalbinde hissetmek. Yani kadın kendi nezdinde bu vazifesini yerine getirmelidir. Erkek de kendi hayatında, kendi düşünce dünyasında idareci konumunda olması hasebiyle bunu yerine getirmesi gerekiyor. Daha birçok farklı güzel başlıkları Mutlu Evlilik Okulu kitabında bulabilirsiniz diyoruz. Hem seti tavsiye ettik hem özelde şu kitap o setin temelini oluşturuyor. Bunun gibi önemli bilgiler içeren, çok ince noktalara kadar değinilen, oluşabilecek sorunlara her türlü açıdan farklı bakış açıları kazandıracak güzel bir kitap diyoruz ve tavsiye ediyoruz efendim. İnşallah farklı bir kitap yorumunda görüşünceye dek sizleri Allah'a emanet ediyoruz. Sağlıcakla kalın.